Mustafa gel. Tamam, buraya pislemişler.
Baba bana da ver.
Sen mi yapmak istiyorsun?
Evet.
Öteki. Öteki nerede? Tamam ben.
Baba, ben de bana versem.
Tamam dur. Ben sana bunu vereyim. Bekle bir.
Tamam baba.
Sen bunu mu istiyorsun? Bak. Kızacak şimdi bu. Efendim? Elini mi yalamak istiyor? Al bunu al. İstiyorsan alabilirsin. Tamam o zaman. <laughs> Sen ne kadar hızlı koşuyorsun ya.
Baba uçuyor. O uçandı. O uçan baba.
Ne?
O uçandı.
He, uç. Uçuyor mu?
O uçandı baba.
He.
Evet.
Uçar oğlum.
Baba, ben su vereceğim.
Efendim?
Orada da su vereceğim bize.
Tamam. Gidelim baba. Gidelim sulu yere gidelim. <laughs> Mustafa <laughs> ne kadar mutlu oluyor Mustafa sana ineklerin yanında. Çok mutlu oluyor. Bak buralarda su da kalmamış. Çok güzel olmuş.
Evet. Baba, buradan neden aram?
<laughs> Adem. Adem.
Ben sana
He?
su verelim baba. Baba da ne yapıyor? Bak diyecek.
<laughs> Adem. Ne yapıyor Adem ya? Kızıyor değil mi?
Baba taş atmak istiyor.
Atabilirsin, yerde var.
Sen bunu Buralara.
Tamam.
Pasta pasta buralara.
Bak Adem ne yapıyor bak. Bademe bak bademe. Yerleri kazıyor ya. <laughs> İnek möyledi. Mö dedi.
Seviyorum.
Möylüyor değil mi oğlum?
Evet. Ama orada da sürüyor.
Oradaki öksürüyor. <laughs> O demir de boynunu sıkıştırıyor. Ondan yapıyor değil mi? Boğazı sıkışıyor. Nefes alamadığından öksürüyor.
Evet, ondan baba.
Adem ne kadar kocaman bir kafan oldu senin Adem ya. Maşallah.
Güzel.
Adem çok büyüdü. Bir ton oldu Adem.
Ben malzeme sırtına binerse.
Adem bir ton canlı ağırlığı.
Evet. Baba, siyaset. Baba, ayaktası. Tasar.
Ben burada var taş. Sen atabilirsin. Bak burada var.
Bak buraya attım.
Ben de atayım. <laughs> Sen de at.
Ben attım. Şimdi bir şey tasarlıyorum ben.
Ha. Bir sürü taş mı arıyorsun?
Bir şey tasarlıyorum.
Bir sürü taş arıyor Mustafa ineklerin yanında.
Çok seviyorum inekleri.
Çok seviyormuş Mustafa inekleri. <laughs> Çok seviyorum inekleri. Öyle mi diyorsun oğlum sen? Mustafa inekleri çok seviyor. Biz de çok seviyoruz inekleri.
Baba,
Maşallah Adem'e bak.
Hı, onu yapayım baba. Hı. Hı.
<laughs> Adem'in yanına git bakalım. Burnundan sev bir Adem.
Hı. Ben bakalım
Gel bakalım Adem. Kafanı çıkar Adem.
bazen o.
Badem kafanı çıkarsana.
Hı? O seviyor baba.
Onu sev.
Onu seviyorum baba.
Sev hadi onu sev.
O benim.
<laughs> Mustafa senle oynuyor mu?
Evet.
Seni çok seviyor.
Evet. Badem.
Bazen ben güzel misin?
Bir şey yapmaz.
Baba sabah sabah vurabilir miyim?
Sopa yok oğlum burada. Sen sev badem, sana bir şey yapmaz ki. Sen sevebilirsin bademi. Badem sana hiçbir şey yapmaz.
O uyuyormuş baba.
Aa, uyuyormuş o, kalkmış ya.
Baba.
Ezan okunacak şimdi. <laughs>
Ne dedi baba?
Tıt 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 dedi. <laughs>
Aa, onu oynuyor baba.
Yalıyor mu?
Evet.
Kaşınmış oğlum.
Evet.
Sırtı kaşınmış. Yalayarak kaşınıyor değil mi?
Evet. Baba. Ne yapıyorum baba? Hı? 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 İnekler kaka yapar baba. İnekler de kaka yapıyor baba.
Yapar mı?
Evet.
He.
Şimdi
<laughs> İnekler seni izliyor oğlum. <laughs>
hissettim ya baba. İnekler beni istiyor baba.
Bak büyük boynuz da seni izliyor.
Ama
Boynuzsuz da seni izliyor.
şimdi onlara atacağım.
Badem de sana bakıyor.
Atacağım onlara.
<laughs>
Onlara da satacağım.
Suluklarını at baba ya. Onları yerler sonra.
Ha, tamam.
Su içtikleri yere atma.
Ne yapıyorsun? Baba.
Biraz kenara çekil.
Onun boynuzunu atayım mı?
Şöyle kenara çekil. Attın mı? Bu tarafa geç. Bu tarafa. Şöyle biraz daha. Heh, tamam şimdi Adem'in yanına git.
Ona atayım.
Şimdi git Adem'in yanına.
Ha, ona bir sürü attım baba.
Şimdi Adem'in yanına git. <laughs> Bir sürü attı Mustafa.
Annem baba. Baba sana.
Adem, Badem, görüşürüz Badem. Bay bay.